Madem ben sizsiz kalacağım, siz de bensiz kalın istedim. Bunun için.
Her şey hallolacak, merak etme. Sadece biraz zaman gerek.
Benim suçum. Benim yüzümden bu halde. Sen kendini suçlama dedin ama... Öyle işte. Ben yapamadığım için, toparlanmak için, baş edemediğim için verdim bu boşanma kararını. Ama onun bu kadar etkilenip sarsılacağını hiç düşünemedim. Ben Yusuf'a böyle bir kötülük yapmak istemiyorum. Bencillik belki de yaptım. Vaz mı geçsek boşanmaktan?
Şu an sana evet demek en kolay. Biliyorum. Ama bunu sana yapamam. Bu kararı mecbur kaldığın için değil, gerçekten istediğin için vermelisin. Hayır. Vazgeçmeyeceksin. Zor bir süreçten geçiyorsun. Hem de çok zor. İyi olmak için, kendini toparlamak için aldım bu kararı. Asıl eğer bunu yapmazsan zarar verirsin Yusuf'a. Kendini, korkularını, endişelerini bastırıp bir rolün içine gireceksin. Kafeste bir kuş gibi hissedeceksin kendini. Mutlu değilken mutluymuş gibi rol yapacaksın. Bir yalanı yaşamaya zorlayacaksın kendini. Böyle olmaz.
Sen daha iyi bilirsin canım ama... Yani bak sen ne kadar anlatmaya çalışsan da dil döksen de böyle bir adam boşanmayı kolay kolay kabul etmeyecektir. Ben gördüm o gün seni ararken gözünün nasıl döndüğünü.
Sen beni çok şaşırtıyorsun.
Boşanma kağıdını bana verirken söylediğini hatırlıyor musun? Eğer gerçekse bu aramızdaki bağ, bu evlilik yeniden başlar dedin. Aramızdaki her şey gerçek. Bu bir son değil o yüzden. Ben o gerçeğe, bize inandığım için kabul ettim o kağıdı imzalamayı. Ümitsiz olduğum için değil. Tam tersi. Her şeyin yoluna gireceğine adım kadar emin olduğum için.
Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Hadi. Her şeyi Yusuf'a anlatmanın ve onu ikna etmenin vakti geldi.